10 gün içinde ikinci fabrikayı da görürsünüz arkadaşlar. Orada da şey yapabilirsiniz. Oranın da canlı yayınlarını izleyeceksiniz. Evet doğrudur. 400 kusur civarında teslimatım var. 700 tane de civarında da yaptığım teslimat var. 400 civarında da 450-450 civarında da yapacağım teslimatları var.
Lan oğlum demiş, sen ne yavşak, ne şerefsiz, ne gerizekalı, ne salak bir adamsın lan.
Ben şerefsiz adi bir adamım. Size bu kadarını söylüyorum. Sen benden karavan alabilecek misin? Alamayacaksın. O olduk. Firmalar benim umurumda da değil. Ben 700 tane aileyi sevindirdim. Kaldı 480 tane veya 450 tane. Onları da sevindireceğim. Herkesten de helallik alacağım.
Helal etmeyem. Edenin arvadını sikim etmeyem. 20
Seninle hesaplaşmaya geldim.
Bu dün kurulmuş bir firma değil arkadaşlar. Ciddi manada çok güzel işler de başladı. 22 bin üzerinde karavanımız var piyasada. Her gün ürettim, 5 tane teslim ettim. Ortalama 25-30 bin lira kar ettim. Ne yaptı abi bu? 150 bin lira yaptı. Ya ben aptal mıyım? Ben üretim yapıp da günlük 100 bin lira 150 bin lira para kazanmayayım. Çok para yapıyor.
Peki sen 3 milyar 750 milyon sen milyar sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Otur Nazmi şuraya.
Ben amına koyarım. Ben gidiyorum. Yanına gidiyoruz biz.
Allah Allah.
Çekik gözlü karıların yanına gidiyoruz.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Su getirin bana bak, sinirlerim. Benim sakinleşmem lazım arkadaşlar. Ben yorumları okudukça bak özür diliyorum. Bütün müşterilerimden özür diliyorum. Bir var abi arkadaşlar yazıyor çiziyor. Tamam çıkın dışarı çıkın. Ben bitirmeyeceğim konuşmayı, devam edeceğim. Bak. Tamam ben müşterilerimle konuşacağım.
Kafası nasıl güzel ama Nazmi'nin. <laughs> Nasıl güzel kafam.
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel.
Öyle koltukta oturayım, para sayayım. Yok onun hakkında şunu yapayım, bunu kandırayım, onu kandırayım.
Yedin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.